Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda kim var? Gel. Bugün yanımda Ayşegül var. Neden söyleyeyim mi? Bugün benim doğum günüm ve karşınızda Labubu. Bugün mü aldım Labubu? Yok, yarın aldım. Dünyanın. Arkadaşlar, Ayşegül bize geldi ve birazdan doğum günü videosunu izlemek istiyorsanız bu videoyu izledikten sonra hemen saat 4'te Ezgi TV izlemeniz gerekiyor. Yoksa şanlı güzel videoları kaçırmayın. Şimdi size bir tane video çekeceğiz ve onu izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Şimdi videomuzu mutlaka izlemeniz gerekiyor, tamam mı? 3, 2, 1, geç. Evet, hoppala, yeni dükkanımız açıldı. Acaba yeni dükkanımıza kimler gelecek Ayşegül?
Kesinlikle Labubu gelecek.
Emin misin?
Eminim.
Evet, bu dükkan yeni açılmış ve harika. Hemen alışverişimi, ilk alışverişimi yapmam gerekiyor bu dükkanda. Aa, Ayşegül, dükkanımıza Labubu geldi. İnanabiliyor musun? Bir an önce Labubu'yu kasamıza alalım bakalım. Evet, bu dükkanda bakalım neler varmış. Bu arada Ayşe arkadaşlar çok sessiz olun. Ben aslında bir dolandırıcıyım. Bu dükkanı dolandırmaya geldim. Gizlice bütün şeyleri alıp gizlice kaçacağım. Bakalım buraya onlarda neler varmış. Bu çantayı alıyorum. Bu spreyini alıyorum. Buradaki bütün reyonu alacağım. Ve dolandırma ekibi başlasın.
Bir adet tarak, bir adet ayna, bir adet parfüm, bir adet tarak, bir adet makas, bir adet daha tarak, bir adet de toka. Bu elime sığmadığı için elimde tutacağım.
Çabuk çabuk, dükkan sahibi geliyor. Acil kaçmamız gerekiyor bizim. Burası çok güvenli bir yer. Ha, dolandırıcı Labubu, dolandırıcı Labubu. Nasıl? Neden dükkanımızda bütün reyonlar yok? En son Labubu gelmişti. Ya çaldıysa Ayşegül?
Ve polisleri hemen çağırmamız gerekiyor. Ve eğer çağırmamızı istiyorsanız polislere 3, 2, 1 deyince ben tam, ben 3 deyince kanalıma abone olup videomu beğeniyorsunuz.
1, 2,
3, 2, 1.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz de böylece sizin sayenizde polisleri arayabileceğiz. Alo polis bey.
Ne diyor, ne diyor?
Acil gelmemiz gerek. Dükkanımız soyuldu.
Ne diyor, ne diyor? Neresi soyulmuş bakayım.
Hii, bunu ben biliyorum. Labubu bizim dükkanı da ele geçirmişti bu. Hemen Labubu'nun yanıma gitmemiz gerekiyor. Hii, orada bir tane çanta. Ya onlarca Labubu aldıysa hemen oraya gidelim. Ah, işte Labubu burada uyuyakalmış. Labubu! Aa, beni kaçırıyor. Polis bey gelmiş. Polis! Polis! Havada uçtuğum şeye bakar mısınız mesafeye? Yer nerede, ben neredeyim? Seni yakalayacağım Elsa. Labubu. Aa, beni hapse atacaklar, hapse. Burası senin yerin artık, hapste duracaksın. Evet Ayşe, bütün dükkan malzemelerimiz burada. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Prenses Ezgi abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bu arada birazcık bekleyin. Prenses Ezgi TV'nin doğum günü videosu geliyor.